Buzlar Ülkesi, Antarktika ve Gizemleri. Antarktika, buz ve karlar diyarı, hepimizin hayal gücünde özel bir yere sahip. Dünyanın en soğuk, en rüzgarlı ve en kurak kıtası. Yüzyıllar boyunca kaşifler bu ücra diyara ulaşmak ve haritasını çıkarmak için zorlu koşullara göğüs gerdiler. Buzlu yüzeyinin altında Antarktika birçok sırrı saklıyor. Bilim insanları bu karmaşık ortamı anlamak için çok çalışıyorlar. Buzu, yer şekillerini ve orada yaşayan canlıları inceliyorlar. Antarktika'da gözle görüldüğünden daha fazlası olabilir mi? Bazıları buzun altında gizli bir dünya olduğuna inanıyor. Bu gizli dünya ile ilgili hikayeler ve teoriler uzun zamandır ortalıkta dolaşıyor. Antarktika'nın gizemlerinin kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Derinlerden gelen fısıltılar, gizli bir dünyaya dair teoriler. Antarktika'nın altında gizli bir dünya olduğu fikri yüzyıllardır insanların ilgisini çekiyor. Bazıları eski uygarlıkların bu gizli diyara sığındığına inanıyor. Efsaneler, buzlu dağların arasında saklı, ılık ve verimli vadilerden bahsediyor. Başkaları ise güçlü hükümetlerin, hatta dünya dışı varlıkların inşa ettiği gizli yeraltı üsleri hakkında spekülasyonlar yapıyor. Bu teoriler genellikle ileri teknolojiyi ve bu yeraltı dünyasına gizli girişleri içeriyor. Bu fikirler ilgi çekici olsa da somut bilimsel kanıtlardan yoksunlar. Gerçeği kurgudan ayırmak için kıtayı araştıran bilim insanlarının çalışmalarına bakmalıyız. Bilim konuşuyor. Buzun altındaki araştırmalar ve keşifler. Bilim insanları Antarktika'da inanılmaz keşifler yapıyorlar. İleri teknoloji kullanarak kıtanın gizli özelliklerinin haritasını çıkarıyorlar. Radar sistemleri buzun içine nüfuz ederek yüzeyin altında gizli dağları, vadileri ve hatta gölleri ortaya çıkarıyor. Dikkat çekici bir keşif, geçmişe dair ipuçları barındırabilecek buzul altı göllerinin varlığı. Araştırmacılar ayrıca örnekler toplamak ve kıtanın tarihini incelemek için buzun içinden sondaj yapıyorlar. Buz çekirdeklerini inceleyerek dünyanın iklim tarihini öğrenebilir ve gelecekteki değişiklikleri tahmin edebiliriz. Bu keşifler çığır açıcı olsa da gizli bir uygarlığa veya gizli üslere dair hiçbir kanıt yok. Dördüncü bölüm, Kayıp uygarlıklar ve uzaylı üsleri, popüler komplo teorilerini incelemek. Antarktika hakkındaki komplo teorileri, genellikle kıtanın ücra konumu ve gizemli doğasından beslenerek bolca mevcut. Popüler bir teori, küresel bir felaketten önce teknolojik olarak gelişmiş bir uygarlığın Antarktika'da geliştiğini iddia ediyor. Başka bir teori, hükümetlerin Antarktika'daki dünya dışı varlık faaliyetlerine dair kanıtları sakladığını öne sürüyor.
Bazıları, düşen uzaylı araçlarının ve gizli uzaylı üslerinin kıtanın buzlu derinliklerinde bulunduğunu iddia ediyor. Bu teoriler genellikle güvenilir kanıtlardan yoksundur ve spekülasyonlara ve anekdot niteliğindeki anlatılara dayanır. Eğlenceli olsalar da bu tür iddialara şüpheyle yaklaşmak önemlidir. Bilimsel temelden yoksun olmalarına rağmen bu teoriler insanların bilinmeyene olan kalıcı ilgisini vurguluyor. Beşinci bölüm, Gerçeği kurgudan ayırmak. Antarktika gizemlerinin kalıcı cazibesi. Antarktika gizem ve merak dolu bir diyar olarak kalmaya devam ediyor. Gizli dünyalar ve eski uygarlıklar hakkındaki ilgi çekici teoriler devam etse de, bilimsel kanıtlar bu iddiaları desteklemiyor. Araştırmalar, buzul altı göllerden eski iklim kayıtlarına kadar buzun altında inanılmaz sırları ortaya çıkarmaya devam ediyor. Olağanüstü iddialara sağlıklı bir şüphecilikle yaklaşmak ve bilgi için güvenilir bilimsel kaynaklara güvenmek çok önemli. Antarktika'nın gerçek harikaları, benzersiz ekosistemlerinde, dünyanın iklimini düzenlemedeki rolünde ve henüz keşfedilmemiş bilimsel keşiflerde yatıyor. Kendimizi bilimsel anlayışa dayandırarak Antarktika'nın gizemlerine hayran kalalım. Çünkü gezegenimizin ve ötesinin harikalarını gerçekten takdir edebilmemiz, bilgi arayışı ve keşif ruhu sayesinde mümkün.